İlkadım TV haber bültenine hoş geldiniz. İlkadım Belediyesi 8. sınıf öğrencilerine yönelik LGS öncesi motivasyon semineri düzenledi. 4 farklı şubede 230 öğrenci LGS hazırlık kurslarına sınav kaygısından uzak, motivasyonları yüksek tutularak hazırlanıyor. Başkan Necattin Demirtaş'ın hayata geçirdiği Getir Atığını Al Harçlığını projesinde talihliler noter huzurunda belirlendi. İlçe halkının geri dönüşüme teşvik etmek için hayata geçirilen projede atık toplama merkezi yani atom otobüsüne atıklarını getiren 9450 kişiden 50'si çekilişle 500 TL kazandı. Kazanan talihli bilet numaraları İlkadım Belediyesi internet sitesi ve sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. İlkadım Belediyesi Aralık ayı meclis toplantısı İlkadım Ana Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Harç ve ücret tarifeleri ile ilgili teklifin de yer aldığı toplantıda 3 gündem maddesi oy birliğiyle kabul edildi. Kıymetli izleyenler, haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.